Gaziantep'te kırk yıldır doğal taşlarla ilgilenen ve on iki yıldır ticaretini yapan Şemsettin Uzunkaya, nazar, yorgunluk, stres, depresyon gibi rahatsızlıklara karşı insanların şifalı olduğu bilinen doğal taşlara ilgi gösterdiğini belirterek vatandaşları piyasada daha ucuza bulunan sahte taşlara karşı uyardı.
Benim özellikle tüketicilere tavsiyem profesyonel yerden alsınlar.
Öncelikle her yerden doğal taş alınmaması gerektiğini belirten Uzunkaya, ucuza satılan doğal taşlardan da uzak durulmasını istedi. Bu işin uzmanlarının araştırılması gerektiğini kaydeden Uzunkaya sözlerine şu şekilde devam etti.
Tezgahına iki üç tane taş koyanlardan uzak dursunlar. Önce iş yerinin içine baksınlar. Uzmanlık olan iş yerleri var. Sadece doğal taş satan uzman iş yerleri, benim tavsiyem onlardan almaları. Antep'te benim bildiğim profesyonel manada kimse yok bizim dışımızda. Türkiye'nin her yerine, bütün illerine e, satışımız var. Bizim farkımız şu, taşı anlatıyoruz, şifaya göre veriyoruz, nasıl kullanacağını anlatıyoruz. Bir de taşı kodluyoruz biz. Taşa özel bir enerji yüklemesi yapıyoruz. Buradaki taşların yüzde doksan dokuzu yurt dışından bizde var ama maalesef profesyonel manada e, kimse çıkarmak için uğraşmıyor. Tamamen tesadüflerle ortaya çıkıyor. E, tüketiciler ya da doğal taşlar kadim tarihten bu yana kullanılır. Doktor yokken insanlar doğal taşlarla, bitkilerle, toprakla şifa buluyordu. Tıbbın asla alternatifi değiliz. Önce tıp, önce doktora gitsinler. Ondan sonra buraya gelebilirler. Ben aynı zamanda mineral uzmanıyım. Mineralleri anlatıyoruz insanlara. Ona göre taşlarını belirliyoruz. Mümkün mertebe profesyonel yerlerden alsınlar. Yalnız bunu niye taktım ki?